Önüne beklenmedik bir hareket mi gelecek yoksa? <laughs> Evet, çok beklenmedik bir hareket geldi. Havai fişekçi. Bir tomruk. Şöyle bir güçlü madenci. Buraya bir buz ruhu. Buraya bir buz golemi. Bir özellik. Tam zamanında gelen bir özellik orayı halletti. İşte bu. Şuraya bir... Oğlum biz savunma yaptık. Kuleyi nasıl verdik la? Savunma yapmamış mıydık biz ya? Biz savunma yapıyorduk hani. Ya sabır ya. Neyse, domuz binicisi, buz ruhu. O kuleyi alalım. Bir tane daha vur. Çok iyi. Ortadan iksir golemi basar bu. üç taca mı geliyorsun? Şöyle bir buz golemi. Evet, onları pazara gönderiyoruz. İskeletler ölmesin. Buraya tomruk. Buraya buz ruhu. İskir piçleri vurmayın. Piç iksirler vurmayın. Şuraya binici. Buraya buz golemi. Lan neyi savunuyorsun hala? Anasını avradını sikeyim. Neyi savunuyorsun ya? Şuraya bir tomruk. Bir güçlü madenci. Evrimli fişekçimiz var bu sefer. Tamam. Şöyle çaktırmadan iskeletleri çoğaltalım. Buz golemi. Tomruk. Binici. İskeletler çoğalın. Fişekçi. Buz golemi. Bir tane daha iksir golemi geldi oçtan. Hadi. Buz golemi. Güzel. Oha, üç tane fişekçimiz olmuş amına koyayım orada. Şuraya bir defansif deprem. Buz golemi. Binici. Buz ruhu. Tomruk. Güçlü madenci, şöyle fişekçi. Buz golemi. Tomruk. Buz golemi. Fişekçi. Arkadan iskeletler çoğalsın. Bir tane daha iksir golemine izin vermeyeceğim. Ortadan domuz binicisi. Fişekçi. Hadi. Deprem. İskeletler, buz ruhu. Güzel. Boşa atılmış bir iksir golemi. Fişekçi. Hadi fişekçi. Fişekçi gerekeni yap.